Merhabalar, bugün DEHB'li bireylerin sıkça yaşadığı bir durumdan bahsedeceğim. Büyük projelerde harikalar yaratırken günlük basit işleri unutmak ya da zor, sıkıcı geldiğinden yapamamak. Mesela bir sunuma saatlerce tutkuyla hazırlanıyorsunuz ama bulaşıkları yıkamak ya da faturayı ödemek size dağ gibi gelebiliyor. Neden mi? Çünkü DEHB beyni büyük hedeflerde dopamin buluyor ama sıradan işler onu pek heyecanlandırmıyor. İşte bunu aşmak için üç öneri. bir. Küçük işleri oyunlaştırın. Örneğin bulaşıkları yıkamak size sıkıcı mı geliyor? on dakikada bitirebilir miyim diye kendinize meydan okuyun. Zamanlayıcıyı kurun. Bir danışanım denedim, işe yaradı, bunu hep yapıyorum dedi. iki. Büyük motivasyonu küçük işlere taşıyın. Örneğin faturayı mı ödeyeceksiniz? Bunu yaparsam projeme daha rahat hazırlanırım diye düşünün. Çünkü ödül motivasyonu destekler. üç. Hatırlatıcıyı devreye sokun. Örneğin telefonunuza çöpü at diye alarm kurun. Bir danışanım geçen gün ben unuttum ama alarm hatırlattı dedi. Çünkü DEHB beyni dış destekle günlük işleri halledebilir. DEHB'li bireyler olarak büyük projelerde harikalar yaratıyorsunuz. Ama günlük işlerde de kendinize yardımcı olabilirsiniz. Peki siz günlük işleri nasıl halledebiliyorsunuz? Yorumlarda yazın. Daha fazla ipucu için beni takipte kalın. Çünkü ben bir DEHB koçu olarak her zaman sizler için buradayım. Anlattıklarımın size uygun olduğunu düşünüyorsanız alttan beğen butonuna tıklayarak kanalıma abone olursanız sevinirim.